Herkese merhabalar. Süper Lig 19. hafta tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Öncelikle kanala abone olup yorumlarda bulunursanız sevinirim. Hiç vakit kaybetmeyelim. 19. hafta, 17. ve 18. haftada oldukça iyi tahminlerde bulunduk. Güzel oranlar yakaladık. İnşallah bu 19. haftada da sizlere güzel oranlar yakalatırız. Ve Cuma günüyle başlayalım. Cuma günü saat 17'de Yukatel Kayserispor, Demir Grup Sivasspor tam bir Anadolu derbisi sizlerle birlikte olacak. Arda kardeşler yönetecek mücadeleyi. Zor bir maç bekliyorum. Sivas zaten sıkıntılı. Kayseri'de de bazı sıkıntılar var. Ben KG VAR'a yakın bir maç olmakla beraber ev sahibinin kaybetmeyeceği 1-0 çifte şanslık bir maç bekliyorum. Sivasspor'un deplasman performansı biraz sıkıntılı. Yani KG var, 2-3 gol ama bence 1-0 çifte şans garanti kuponlarda en mantıklısı duruyor. Saat 20 Galatasaray Atakaş Hatayspor'u ağırlıyor. Kadir Sağlam'ın yöneteceği maçta derbi zaferinden sonra Galatasaray'ın oldukça iyi bir seyirci önünde rahat kazanacağı bir maç bekliyorum. Galatasaray kazanır. Yani bu haftanın belki en banko maçı. Ben bu maçla alakalı çok fazla yoruma dahi gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani Galatasaray'ın puan kaybı bence çok çok büyük bir sürpriz olur. O yüzden Galatasaray kazanır diyorum. Cumartesiye geçiyorum. Antalyaspor, Giresunspor altları çok yakından ilgilendiren bir mücadele. Antalyaspor'da sıkıntılar var. Doğukan'ı tekrardan kadroya kattılar kiralık olarak buradan. Giresun'da da sıkıntılar var. En son evinde kaybetti biliyorsunuz Ümraniye'yi. Yaşar Kemaloğlu için zorlu bir maç olacak hakem için de. Ben Antalyaspor kaybetmez diyorum. İlk yarı 0 bitebilir. Antalyaspor'un galibiyete daha yakın olduğunu düşünüyorum. Eksiklerine rağmen biliyorsunuz Haji Wright da sakat ama her şartta Antalyaspor evinde Giresun karşısında bence mutlak favori. Ama gol aralığı ne olur derseniz 2-3 gol bandında bir maç beklediğimi de sizlere belirtmek istiyorum. Saat 16 Adana Demirspor Ankaragücü. Güzel bir maç bizi bekliyor bence. Burak Şeker yönetiyor. Adana Demirspor'un evindeki maçlar oldukça iyi geçiyor. Adana Demirspor evinde iyi futbol oynayan bir takım. Ankaragücü de her zaman pozitif futbol oynuyor Ömer Hoca'yla. Burak Şeker yönetecek mücadeleyi saat 16'da başlayacak. Ben Adana Demirspor'un galibiyete daha yakın olduğunu ve 2,5 gol üstünün, yani 2,5 gol üstü bitecek bir maç bekliyorum. Ama galibiyete yakın taraf bence Adana Demirspor. Cumartesi saat 16 çok kritik bir mücadele. Arabam.com Konyaspor Beşiktaş'ı konuk edecek. Maçı da Abdülkadir Bitigen yönetecek. Valla şöyle bir durum var. Konyaspor'da da işler pek iyi gitmiyor Dünya Kupası arasından sonra ama Beşiktaş'ın mutlak kazanması gereken, şampiyonlukta var olmak istiyorsa Beşiktaş bu maçlarda artık galibiyet almak zorunda ki bir Weghorst kaybı var.
Cenk'e çok işte düşecek, Muleka'ya düşecek ama ben burada Beşiktaş kaybetmez diyorum. 0-2 çifte şans ve 2-3 gol diyorum. Konyaspor'un düşüşüne de istinaden ben Beşiktaş buradan puan ya da puanları alacak diyorum. Saat 19 yine kritik bir mücadele. Ağır yaralı Trabzonspor, sıkıntılarla dolu Trabzonspor. Dünya Kupası'ndan sonra iyi dönen Medipol Başakşehir'i konuk ediyor. Ali Şansalan yönetecek cumartesi saat 19. Vallahi bu hafta tahmini en zor maç bence. İki takım için de kritik bir mücadele. Ben ilk yarı sıfıra çok yatkın bir maç bekliyorum. Maçın 2-3 gol bandında biteceğini düşünüyorum ama maç skoruna çok girmek istemiyorum. Yani iki takıma da özellikle Trabzonspor evinde iyi oynadığı için aslında eğer Trabzonspor maç İstanbul'da oynasaydı direkt Başakşehir derdim size ama Trabzon'da oynanınca Trabzonspor evinde iyi mücadele ediyor. İyi, iyi sonuçlar alıyor. Ben ilk yarı 0 ve 2-3 gol bandı diyorum. Maç sonucuna pek girmiyorum. 3 ihtimalli bir mücadele ama çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Pazar günü bir derbi. Saat 13.30 Ali Palabıyık yönetiyor. Hangi Kredi Ümraniyespor İstanbulspor'u konuk edecek. Karşılıklı gol olur. Kazanırsa Ümraniyespor kazanır. Ümraniyespor'da bir çıkış var. Recep Hoca'yı da tebrik edelim. Zor şartlar var ama iyi mücadele ediyor. İstanbulspor'da Gaziantep'ten son anda puanı kopardı. Eze'yi aldılar. Eyüpspor'dan önemli bir isim. Gol yolları için. İstanbulspor'da bazı transferler yapmaya çalışıyor ligde tutunabilme adına. Ama ben dediğim gibi KG var ve galibiyete yakın taraf Ümraniyespor diyorum. İkinci pazar günü ikinci İstanbul derbisi Kasımpaşa, VavaCars Fatih Karagümrük. Vallahi tahmin etmesi zor maç. Hilli Hoca ile birlikte güzel maçlar izliyoruz ki Hilli Hoca ile de alakalı Belçika iddiaları var. İnşallah gerçekleşmez. Bence inşallah Karagümrük'te devam eder. Kasımpaşa'da Selçuk Hoca ile iyi futbol oynamasına rağmen istediği sonuçları çok çok aldığını söyleyemeyiz. Ben bu maçta KG var diyorum. Bu arada deplasman tribününde Karagümrük taraftarı olmayacak, onu belirtelim. Yasaklandı. Ben KG var diyorum. Başka bu maçla ilgili çok konuşmak istemiyorum. Ama Karagümrük her an her şeyi neticeyi alabilecek bir takım. Yani deplasmanda kazansa beni şaşırtır mı? Hayır. Ve pazar günü haftanın son mücadelesi Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe'yi konuk edecek. Mustafa Kürşat Filiz'in yöneteceği maç pazar saat 19'da başlayacak. Zor maç Fenerbahçe için, çok gerçekten buhranlı bir sonuç aldı. 3-0 mağlubiyet derbide Galatasaray hiç alışılagelmiş bir skor değil. Gaziantep'te sıkıntılar var. Başkanın istifası var. Bazı oyuncuların FIFA'ya gittiği durum var. Ben şöyle bir şey düşünüyorum. Fenerbahçe'nin zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Gol aralığı da 2,5 gol üste gidebilir. Ama Erol Hoca da kontrollü ve savunma futbolu oynatacaktır diye tahmin ediyorum Gaziantep'e. İlk yarıda beraberlik beni yanıltmaz ama ben zor da olsa Fenerbahçe'nin kazanabileceğini düşünüyorum.
Bunun dışında haftanın en banko maçı bence Galatasaray, Atakaş Hatayspor. Sürprize açık maçı Başakşehir belki 33 maç sonra Trabzonspor'u yenebilir. Karagümrük'ün Kasımpaşa deplasmanında kazanabileceğini düşünüyorum. Bunlar da sürprize açık maçlar. Bu haftalık da bu kadar. Herkese güzel, bol gollü, hakemin konuşulmadığı güzel bir hafta sonu diliyorum. Kanalda tekrardan dediğim gibi abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.